Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kaktüs ve sukulent toprağı hazırlamayı anlatacağım. Bir önceki videoda hazırlamış olduğumuz iç mekan toprağı kaktüs ve sukulent bitkilerinde kullanmak için uygun değildi. O yüzden farklı malzemelerle, farklı ölçülerle yeni bir toprak karışımı hazırlayacağız. Bu karışımda tüm kaktüs ve sukulentleriniz için kullanabilirsiniz. Onlara uygun bir karışım olacak arkadaşlar. Bir önceki videoda hazırladığımız toprakta Hindistan cevizi torfu ve perlit kullanmıştık arkadaşlar. Kaktüs ve sukulent toprağında bu karışımları, bu malzemeleri kullanmayacağız. Sadece iki malzeme kullanacağım. Çok basit, elimizin altında olan malzemelerle en verimli toprağı hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi siyah, yumuşak kaliteli bir toprak. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, marketlerden alınan, yani torf adı altında satılan ucuz malzemelerden kullanmayın. Kesinlikle yapı marketlerden kaliteli bir toprak alın ya da internetten araştırın, güzel bir toprak alın. Çünkü marketlerden alınan topraklar hem normal bitkiler için hem de kaktüs ve sukulentler için uygun değil. Uzun vadede bunlar hep olumsuz sonuçlanıyor. Bitkinin gelişimi ya duruyor ya da uzun vadede ölüyor. Şimdi hemen toprak karışımına geçelim. Şu görmüş olduğumuz yine ponza taşını kullanacağız. İki malzememiz var. Arkadaşlar yine ölçü olarak çay bardağı kullanacağım. Ölçü olarak da 2'ye 1 kullanacağım arkadaşlar. Yani 2 çay bardağı toprak, torf, 1 çay bardağı da ponza taşı kullanacağız. Şu şekilde ben sukulent ekimi için daha önceden hazırladığım bir ahşap kutuyu kullanacağım. Elimde bir 5-6 tane sukulent var. Bir sonraki videoda da sukulent ekimini göstereceğim sizlere. Öncelikle sukulent karışımımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaktüs ve sukulent toprağı hazırlamış olduk. Bu şekilde malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Homojen bir şekilde saksının içinde dağılması için şu şekilde iyice karıştırıyoruz. Oldukça geçirgen ve drenajlı bir toprak oldu. Zaten sukulent ve kaktüslerin en sevdiği toprak tipi bu arkadaşlar. Yani suladığınız zaman direkt alttan Drenaj olacak şekilde. Zaten sukulent ve kaktüsler fazla suyu sevmiyor. Onları daha azar azar sulamamız gerek. Bu şekilde toprak karışımımız hazır arkadaşlar. Bir sonraki videoda da sukulent ekimini anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi.